Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Paha biçilmez etkileriyle cilt için çok faydaları bulunan güzel bir kolajen maskesi hazırladım. Hem botoks etkili, ciltteki derin kırışıklıkları gideriyor, ayrıca cilt üzerindeki koyu lekelerden kurtulup daha berrak bir tene kavuşabiliyorsunuz. Hazırladığımız bu tarifle haftada iki kere uygulama yaparsanız çok güzel sonuçlar elde ediliyor. El üzerinde ve cilt üzerinde bulunan ileri yaş lekeleri, doğum sonrası oluşan lekeler, güneş lekeleri, cilt sarkmaları gibi sorunlar için tarife hemen geçmek istiyorum. Öncelikle bize şöyle birkaç tane bamya gerekli. Bamyanın tepe kısmını bu şekilde ayıklıyoruz. Bamyaları ayıklamadan önce güzelce yıkadım ve kuruladım. Ardından bu şekilde ayıklıyorum hepsini. Bamyaların uç kısımlarını şöyle bıçak yardımıyla kesiyoruz ki e, bunu biraz suda bekletme işlemi yapacağız. Bu şekilde hazırlarsanız çok daha iyi olacaktır. Bamya cilt için sayısız faydaları bulunur. Cildin kolajen eksiğini giderir. Cilt üzerindeki lekelere ve derin kırışıklıklara uygulandığında botoks etkisi sayesinde yetmiş beş yaşında olsanız bile yirmi beşli yaşlarda görünmenize yardımcı olur. Hazırladığımız beş altı tane küçük boy bamyanın üzerine yetmiş beş milim kadar, yani bir çay bardağı cezvede kaynatmış olduğum sıcak suyu ilave ediyorum ve üzerine bir kapak kapatıp bu su soğuyana kadar bunu bekletiyoruz. Su soğuduktan sonra bakın bamyalar böyle jel bir kıvam elde edildi. Hemen bunu bir öğütücünün içerisine aktarıyorum. Diğer taraftan yine yaşlanma karşıtı etkileriyle favorimiz olan aloe vera jeli. Burada ben aloe vera jelinin taze dallarından yararlandım. Dilerseniz hazır olarak aloe vera jeli varsa burada, e, bir buçuk tatlı kaşığı kadar aloe vera jeli kullanabilirsiniz. Bitkisiyle hazırlamak istedim çünkü her zaman soruyorsunuz. Aloe vera bitkisi nasıl hazırlanılır, nasıl jel elde edilir? Aloe vera'yı dalından kestikten sonra güzelce yıkadım ve bir bardak suyun içerisinde bunu iki üç saat kadar bekletiyorum. Bakın suyun rengi değişti. Buradaki sarı akışkan jel çıktıktan sonra tekrar aloe vera'mı yıkıyorum, kuruluyorum ve yanlarındaki o dikenli kısımları videoda gördüğünüz gibi temizliyorum. Bendeki aloe vera'nın dış kabukları ince olduğu için kabuklarıyla birlikte hazırlıyorum ki bu etkilerden, yani o kabuğundaki vitaminlerden de yararlanmak istiyorum. Şimdi hemen aloe veraları bamya ile birlikte buluşturuyoruz.
Diğer taraftan yine cilt için kolajen takviyesi olan chia tohumu bir çay kaşığı kadar ilave ediyorum. Chia tohumu bulunmayanlar bir çay kaşığı keten tohumu da ekleyebilir. Ve son olarak bir tatlı kaşığı gliserin ekliyorum. Nem bombası etkisiyle cildinizde paha biçilmez etkiler sunacak olan bu maskeyi haftada iki kereye kadar uygulayabiliyorsunuz. Bakın güzelce rondodan geçirdim ve çok güzel bir kıvam elde edildi. Cilde uyguladığınızda zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Uygulamadan sonra cildinizdeki o pamuk gibi yumuşacık bir ten, ciltte oluşan lekeler gidiyor. Cilt üzerindeki derin kırışıklıklar, ölü deri tabakası, cildinizdeki tüm kusurları toparlayıp çok güzel bir etki bırakıyor cilde. Zaten bakın maskenin kıvamı da çok güzel oldu. Maskeyi temiz cilde uyguluyoruz. Göz çevresi hariç göz altlarına, kirpik diplerine çok fazla girmeden, göz kapaklarına sürmeden bu şekilde uygulayın. Ellerinize, boyun, dekolte, komple cildinize bunu uygulayın. En az yirmi dakika, en fazla otuz dakika kadar cildinizde bekletebilirsiniz. Maskeyi uyguladığınızda sırt üstü uzanıp o şekilde beklemenizi öneririm. Bu şekilde cildinizde bekletiyorsunuz ve maskenin fazlalığını cildinizden temizledikten sonra cildinizi önce ılık, sonra soğuk suyla yıkıyoruz ve işlemi sonlandırıyoruz. Bu maskeyi geceleri uygulamanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz geceleri cilt kendini yenilemeye alıyor ve bu tarz güzel cilt bakım ürünleriyle de cildimizi daha da genç hale getirmiş olabiliyoruz. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine sürün, on on beş dakika bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Kanala abone olup tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı